Merhabalar. Eğer uzun soluklu shonen animelerini seviyorsanız bu videoda inceleyeceğimiz anime olan Black Clover tam size göre. Gelin birlikte bu Black Clover neymiş ne değilmiş, bize ne anlatıyormuş bunun hakkında konuşalım. Hikayemiz Asta ve Yuno adlı iki kardeşin etrafında şekillenmektedir. Asta ve Yuno kim peki diye soracak olursanız da şöyle açıklayabiliriz. Kendileri daha henüz bebekken en dış bölge olan Forsaken Realm'deki bir köyde kilisenin kapısına bırakılan iki üvey kardeştir. Bu kilisede diğer çocuklarla, rahibeyle ve babaları saydıkları papaz ile birlikte büyürler. İkisinin de amacı büyücü şövalyeler olup kraliyetin ordusuna katılmak ve krallıkta kraldan sonra en büyük otorite olan büyücü kral unvanına erişebilmektir. Ancak şöyle bir sorun vardır ki Yuno muazzam miktarda büyüye sahipken Asta herkesin büyüyle doğduğu bu evrende büyüsü olmadan dünyaya gelmiştir. İki kardeş büyücü kral olma yolunda ilerlerken birçok zorlu durum ile karşılaşacaklar. Bu zorlu durumlardan nasıl çıkacaklar, kendilerini nasıl geliştirecekler ve büyücü kral olma yolunda adımlarını nasıl atacaklar? Bunları tabii ki de sizler izleyip öğreneceksiniz. Benim bu videodaki amacım size spoiler içermeden neyin ne olduğundan bahsetmek. Şimdi Black Clover'ın evreni ve Yonca Krallığı hakkında konuşacağım. Black Clover'ın dünyası sıradan bir dünya değil elbette. Gayet fantastik ve büyü dolu bir dünya. Bu dünyada herkes büyü yapmalarını sağlayan mana ile doğar. Kimisi, genelde soylular, çok fazla manaya sahip doğarken kimisi de köylü ve soylu olmayan kısım az manaya sahip olur. Eğer Yonca Krallığı'nda birisi şövalye olmak istiyorsa kraliyet tarafından düzenli olarak hazırlanan seçmelere katılmak zorundadır. Bu seçmeler şövalye olmak için bir kişinin katılması zorunda olan bir etkinlik olup kraliyeti hali hazırda koruma görevini üstlenmiş olan dokuz büyücü şövalye takımının kaptanları tarafından gözetilir. Büyücü takımı kaptanları seçmelerdeki performanslarına göre şövalye adaylarını kendi takımına alır. Dünyada elbette sadece Yonca Krallığı yok. Dünyada bir kıtaya paylaşan dört krallık ve bir cadı ormanı var. Bunlar sırasıyla Maça Krallığı, Yonca Krallığı, Kupa Krallığı, Karo Krallığı ve Cadı Ormanı. Hikayemizin neredeyse tamamı Yonca Krallığı'nda geçmekte. Ve krallıklar arasında tabii ki dostluk, düşmanlık ilişkisi animenin ilerlediğiniz bölümlerinde karşınıza çıkacak. Yonca Krallığı'ndan bahsetmek gerekirse krallık kendi içerisinde üç bölgeye ayrılmış durumda. En dış bölge olan ıssız bölge, ortada bulunan ortak bölge ve son olarak üst tabakanın yaşadığı bölge olan Asil Diyar. Bu üç bölge arasında tabii ki bir alt-üst ilişkisi bütün anime boyunca yaygın.
Ve alt tabakadan gelenler büyücü şövalye olma hakkına sahip olsalar bile geldikleri yeryüzünden alt üst ilişkisine maruz kalmaktadırlar. Tabi Asya ve Yunan'ın da en dış bölge olan ıssız diyardan geldiklerini unutmamak lazım. Black Clover, Naruto, Bleach, One Piece ya da Fairy Tail gibi en çok bilinen uzun süreli shonen animelerini izlemişseniz ya da bu tarz animeleri seviyorsanız kesinlikle tadına bakmanız gereken bir anime olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Çizim kalitesiyle de gayet güzel bir görsellik sunan Black Clover şu anda toplam yüz yetmiş bölüme sahip. yüz yetmiş bölümün hepsini bitirdikten sonra ise konunun devam edeceği filmi beklemeniz gerekiyor. Film ise Japonya'da iki bin yirmi iki ortalarında çıkacakken dünyanın geri kalanında iki bin yirmi iki sonbahar civarı çıkışını gerçekleştirecek. Bu arada Black Clover'ın yüz yetmiş bölümünü izledikten sonra mangasına geçebilirsiniz. Hatta direkt Black Clover'a manga olarak da başlayabilirsiniz. Ben çok başarılı buldum ve yüz yetmişten devamını şu anlık okuyorum. Bu videoda sizlere animedeki her şeyden bahsetmedim tabii ki. Bazı kısımlar da bırakalım, izlememişler için gizemini korusun. Böylece animeyi izlerken alacağınız keyif çok daha fazla olacak. Umarım bu videoda Black Clover'ı iyi bir şekilde inceleyebilmişizdir. Çok kısa kendi görüşümü söyleyeceğim. Yanlış hatırlamıyorsam Black Clover benim izlediğim birinci veya ikinci shonen anime. Arkadaşımın önerisi doğrultusunda başlamıştım herhangi bir bilgim olmadan. Ama şunu söyleyebilirim ki bir oturuşta otuz bölüm birden izleyebilmişimdir. Yani her gün izliyordum ve kopamıyorsunuz. Çünkü animenin diğer bölümlerini merak etmekten kendinizi alıkoyamıyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle shonen sevenler izlemeli. Neyse gençler, video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.